Minişler futbolda bölüm 2. İyi seyirler. Allah belanı vermesin. Yeniliyoruz ya. Kaç 2'ydi? 5-2 miydi, öyle bir şeydi. Aynen 5. Gördün mü bak, yeniyoruz işte. Yaşasın be. Ay. Şükürler olsun, iyi ki Ekmek Spor'dayız. İlk 11 biliyor musun? İlk 11 mi? Nasıl, göstersene bir dakika. Maç bitsin de sonra gösteririm sana, tamam mı? Tamam. Maç da bitmek üzere zaten. Maç bittikten sonra 6-3 bitti. Zeze başardık. Evet başardık. Ama Ponilerin durumu ne olacak? Aa, kaybedeceklerse büyük bir ceza yiyecekler demişti değil mi teknik direktörleri? Big Mac ne kadar kötü şeyler yaptırıyor. Allah'tan Pony değiliz. Aynen. Psst, Tottenham ne biçim oynadın ha? Sus be sen. Bir gol bile atamadın valla. Oğlum attım ya en son. He, onu unuttum, doğru değil mi? Unuttum pardon. Allah Allah. Neyse kazandık ama Ponilerin durumu bizden daha kötü olacak aynen. Çünkü onlar kaybettiler ve kupayı biz kazandık. Yarın şampiyonu kutlaması yapacağız. Şampiyon olduk çünkü. Yes be. Merhaba kızlar. Evet biz geldik. Bak gördün mü, şampiyon olduk. Ha, gece tatlım. Kanka ne yapıyorsun ya? Uf, hiç şampiyon olduğumuzdan bahsetmiyor. Evet ya. Heh, bildirim geldi. Ne diyor? Oha. Liverpool bizi bir şey diyeceğim de Liverpool bizi transfer ediyor. Yok artık, bütün takımı mı? Hayır beni. Oha. Yok artık. Hareketimi gördü de o yüzden. He. Ok atsaydın keşke. Kanka ben Mete Gazoz değilim, tamam mı? Doğru unuttum. <sighs> Sizinle görüşeceğiz. Aferin, aferin minişler. Ekmek Spor. Ah, bakın teknik direktörümüz gelmiş. Belki bize bir şeyler konuşabilir. Roman efendim, yani Roman Bey. Evet. Beni Liverpool'dan transfer ediyorlarmış da. 250 milyarı eurola. Diyemedim pardon. Euro. Ya euro. Yani eurola. İlginç, gidebilirsin istersen. Ama sen iyi bir futbolcusun. Sana hem yani çok kararsızsın, versem mi vermesem mi? Çünkü daha şampiyonu kutlamalarına geleceksin ya.
Şampiyonluk kutlamalarına gelirim, öyle giderim, tamam mı? Belki sizin oraya tekrardan belki gelebilirim. Pişman olursam buraya gelebilirim belki. Ama var ya, Liverpool çok iyi bir takımdır. Gitmeni tabii ki tavsiye ederim. Biz onun kadar iyi bir spor, iyi bir takım değiliz ama PSG ve Chelsea'den iyiyiz. Bundan sonra ay kulağım çınladı. Bundan sonra Real Madrid, pardon Real Madrid demişim. Bundan sonra bizim Leverkusen adlı Alman takımıyla maçımız olacak. Yani şampiyonluk kutlamalarından sonra. Yani bir hafta sonra yapacağız bu maçı. Çünkü şampiyonluk kutlamalarında herkes tatile giriyor. Ha, öyle mi? Sen mi böyle yapıyorsun? Tatile girmek diye bir şey var mıydı? Hiç bilmiyorum ama. Her neyse. Sakatlanan birisi var mı acaba? Hayır ama şu Rainbow Dash foul yaptıktan sonra benim kuyruğum acımaya başladı. Ya merak etme, seni iyileştirdik zaten. Tamam. Her neyse, bir konuşma yapacağım. Ne konuşması? Teknik direktör konuşma yapacak. Acil gelin. Beni de bekle. Evet efendim. Bakın gençler. Şimdi içinizden biri Liverpool'a transfer oldu arkadaşlar. Aa, kim acaba? Allah Allah, kim acaba? Kim Liverpool'a transfer oldu hiç bilmiyorum. Var ya, kesin Güneş'tir. Ne? Güneş olduğunu nereden biliyorum? Belki de yanındaki arkadaşın Limon'dur. Susun. Hı. Tabii ki de Güneş Liverpool'a transfer olacak arkadaşlar. Ona başka iyi futbolcu olmadığı için ne yazık ki aramızdan ayrılıyor. Ama bazen buraya da gelecekmiş. Belki oradan pişman olursa buraya gelebilir. Ya oradaki futbol sahasının adı neydi ya? Yani stad adını unuttum ama iyi bir yer. Liverpool'da iyi bir takım. Belki ölen futbolcu yerine o gelebilir. Jota yerine mi? Evet. O da iyi oynuyor. Onu göndermemiz lazım. Yoksa şampiyon olamazlar. O da bir zamanlar benim en iyi takımımda. Her zaman onun maçını izlerdim ve bir keresinde orada oynamıştım. Ancak sonra Ekmekspor beni transfer etti ve orada oynadım. Sonra gittikçe orada geliştim. Yani burada geliştim ve teknik direktör oldum. Sizce nasıl bir hikayem var? Vallahi hocam sizin de bayağı bir hikayeniz varmış yani. Bir şey diyeceğim de Liverpool kaç yıldız? Nereden bilek, sonra söyle.
Pöf, hadi gidelim ya. Öf, Allah belanı vermesin. Kaybettik. Bu da hiçbir şey yapmadı. Ya ben nasıl hiçbir şey yapmadım ya? Ben gol attım ya. Unuttunuz mu? Öf. Niye bizi taklit ediyorsun la? Üf, saman. Sana ne? Saman ye. Ben tokum, sen daha doymazsan beni ye. Sen de gel bok. Ohohoy. Lan boh ne alaka? Sensin boh. Ponilerin yaptığı hareketlere bak, terbiyesizler. Dağılabilirsiniz çocuklar. Ben birazcık Big Macintosh'la konuşup geliyorum. Big Mac? Sorun nedir? Kupayı siz kazandınız. Tebrikler. Ponilerim de kaybetti. Ona büyük bir ceza vereceğim. Şimdilik onları bekliyorum. Tamam, ben de şu kupayı alayım en iyisi. Çocuklar, kupanı size emanet. Tamam efendim. Buranın kaptanı kimdi? Kehribar. Kehribar forvette mi oynuyor? Aynen, forvet gitti. Oğlum forvetle santrafor gitti ya. Transtrafo ne ya? Yanlışlıkla onu dedim, pardon. Kupaya bakabilir miyim? Altın olduğu belli miymiş? Aynen, altın dünya kupası işte. Onun burası kulüp kulüp mal. Kulüpler Dünya Kupası'dır o zaman. Hayır, Dünya Kulüpler Kupası. Allah'tan birisi sakatlanmadı. Yoksa hepimizin ayağı Musiala gibi olmuştu. Oğlum abartma lan. Herkes sakatlanır mı? Kim bilecek? Allah Allah. Baha. Aa, hadi ama. Buna çok üzüldüm. Bana bak köpüş, git buradan yoksa sana çelme takacağım. Tamam tamam tamam, gidiyorum. Ama lütfen kupamızı izinsiz alırsan seni direkt şu futbol kulübüne şikayet ederim, tamam mı? Equestria Belediyespor. Güçsüzsünüz. Poniler. Evet efendim, burada toplanın. Rainbow Dash hiç iyi oynamıyordu. Sen iyi oynamıyordun. Laf attığın kişiye bak. Evet ya, bu hiç iyi oynamadı biliyor musun? Bir gol bile atamadı yani. Sus be geveze. Allah Allah. Vallahi var ya, şu kaleciyi bir değiştirin Allah aşkına ya. Donnarumma bir kaleci istiyoruz. Şu teknik direktör var ya. Ben olsaydım bütün her şeyi ben yönetecektim. En iyi futbolcuları buraya çağırırdım. O zaman da Ekmekspor'u yenmiş olurdu. Allah sizin belanızı vermesin.
Rainbow Dash var ya, iyi forvet. Yani iyi gol atıyor da. Tamam, hızlı koşuyor, uçuyor falan filan ama o da onun gibi kötü oynuyordu. Ya bak, benim de Rainbow Dash gibi kanatlarım var ama. Sen forvet değilsin, unuttun mu? Bu neydi oynuyor? Merkez defansif orta saha. Yemin et. Allah Allah, hiç duymadık. Mudo'da oynuyor yani. Bu defansifte mi oynuyor şimdi yani? Merkez defansif. Ben ofansif. Yani sen mö müsün? Aynen mö. Forvet, santrafor. Ben kimim? Sen de şeysin, forvet arkası. Kalecinin var ya, Allah bir türlü belasını versin. O kadar kötü oynuyor ki bilemez. Ya kardeşim, benim ne suçum var ya? Benim ne suçum var ya? Şu saçına bak. Arı. Ya ne arısı oğlum, zaten kazadan dolayı bir kanadımı kaybettim. Uçamıyorum ya. Ya nasılsın? Pegasus gibi uçayım yani. Tamam, ben de Pegasus'um ama kazadan dolayı bir kanadımı kaybettim oğlum. Yeter, beni linçlemeyin artık ya. Herkes nerede? DJ ve Tiny nerede? Efendim, ben de geldim. Bu da mı forvet arkası? Hı hı. Ya karıştırıyorum. Hanginiz forvet? Ben forvetim. Ben de forvetim. Hanginiz orta sahada oynuyor? Merkez defansif. Ben. Ben. Yeter. Size var ya çok büyük bir ceza vereceğim ama unutmayın ki bunu bir daha unutmayacaksınız. Nasıl olur da kaybedersiniz? Özellikle sen. Songbird. Benim suçum yok. Vallahi benim bir suçum yok. Hepsi o minişlerin suçundan. O kadar hızlılar ki ben de kazadan dolayı bak bir kanadımı kaybettim. Ya şu yeter, kaza hakkında konuşma. Trafik kazası hakkında konuşma. <sighs> Travma oluyorum o zaman ya. Flashbackler. Neyi bekler? Hanginiz sağ kanat son? Ben sağ, ben sol. Merkez ofansif ve defansif mi? Defansif, defansif. Merkez ofansif orta saha. Forvet. Başka da yok herhalde. Rainbow Dash'te forvet. Her neyse. Bugün bile şampiyon olamadınız. Asla şampiyon olamayacağız. Büyük. Yani o bizim dördüncü yıldızımızı kazanamayacağız. Yeter artık. 3 yıldız mıydık yani biz? Evet, 3 yıldızdık. Biz eskiden çok güçlüydük ama siz geldikten sonra işler iyice karışmaya başladı. Yeter! Üf, Big Macintosh ne biçim bağırdı ya. Üf, evet. Gidelim mi? Gidelim ben. Evet be, kazandık. Ben düz kata çıkıp yatayım en iyisi. Gidelim mi, ne dersin? Gidelim gidelim. Hadi gel.
Minikler siz de çıkın. Aradaki gibi otistik sen de çık vallahi. Ya benden niye otistik? Uykum geldi. Maç ne kadar güzeldi değil mi Pamuk Şeker? Evet çok güzel. Bu maç harikaydı. Bu maç harika. Evet bu maç harika. Maça bayıldım. Ben de duş alayım en iyi. Maç çok güzeldi ya. O değil mi Çilek? Anam vişne. Lan bu vişne miydi kiraz mıydı? Vişne vişne. Topu tekrardan ortaya koyalım da. Şampiyonluk şeyi var. Ekmekspor kazandı. Vallahi evet ya üçümüz de minişiz yani. Ekmekspor vallahi iyi bir takım. Neredeyse 5. yıldızını kapmak üzere. 6. Aa evet 6. yıldız pardon. <laughs> Video biter devam gelecektir.